Arkadaşlar, kitabımızın adı Yatmadan Önce Yüz Fırça Darbesi. Yazarımız Melissa P. Bu kitap Melissa P. Sicilyalı. Sicilyalı İtalya'da 1 milyon satmış kitabımız.
Aslan.
Ve işin ilginç tarafı da İtalya'dan sonra en fazla satıldığı ülke Türkiye.
Neden?
Bence neden? Ya bence hemen neden derken cinsellikle ilgili bir sürü kitap var ama Melissa P'nin kitabını tutmasının sebebi işte 15 mesela günlüklerden oluşuyor kitap ama mesela kitaptaki en eski tarihteki günlük Melissa P. 15 yaşındayken falan yazılmış. Yani bu yaştayken bu yazıları nasıl yazmış, bu ilgi duyuyor. Bir de sonuçta bu Türkiye'de de böyle. İkinci sırada Türkiye satmasının sebebi belki bu değil ama işte en büyük sorunlardan biri bu. Bu yaştaki erkekler de kızlar da, hani sadece kızlar değil, erkekler de işte ailesiyle paylaşamadığı şeyler oluyor. Bu yüzden yani ilgi çekici bir kitap.
Devam et.
Ne diyordum? Ha, Türkiye'de de 100 bin satmış. İşte İtalya'dan sonra en fazla Türkiye'de satıyor. İşte kitap günlüklerden oluşuyor benim söylediğim gibi. Günlüklerde de bu daha doğrusu şöyle bir şey, kendini kaybediş öyküsü diyebilirim ben buna. İlk başta kendi karakterine aşık bir insan var, kendini çok seven bir insan var ama o gitgide öyle bir hal alıyor ki böyle kendisinden nefret ediyor. Ama yani ilk başta o kadar kendine hayran, ondan sonraki o hale gelmesi tamamen kendini kaybediş yani. İşte daha çok cinsel deneyimlerinden bahsetmiş. Cinsel deneyimleri derken yani bunun etrafında bir sürü konudan bahsediyor. Bu şeylerde ilk başta aşama aşama gidiyor böyle günlüklerde aşama aşama gidiyor. Zaten tarihler mesela hemen yarın, ertesi gün falan filan değil de arasında bazen 3 ay oluyor, bazen bir yıl oluyor günlükler arasında. 3 sene falan günlüklerden toparlanmış. Şeylerde en başında, kitabın başında ilk başta merak. Yani meraktan başlıyor. Ondan sonra bir arkadaşlar arasında bir sıyrılma duygusu var. Arkadaşlar arasında sıyrılma duygusu var. Mesela lise çağındaki genç kız 15 yaşında.
Hadi.
İşte arkadaşlar arasında nasıl sıyrılırım?
Meraktan
İşte şey düşünüyor. Bu lise arkadaşlar arasında ilk defa cinsel deneyimi yaşayarak onlardan sıyrılacağını düşünüyor ve onları da aslında küçük görüyor. İlk başta onların durumunda olsa da bu büyük bir anlattığı konular büyük bir cesarete sahip. Yani kitabı yazmaktaki cesaretten bahsetmiyorum yani. Konulardaki cesaretinde çünkü tamamen bilinmezliğe gidiyor. Bilinmezlikleri yaşıyor. Bu cesaret de biraz da şeyden geliyor. Ailesine karşı bir, ya daha doğrusu ailesinin Melissa'ya karşı bir ilgisizliği, ya büyük bir ilgisizlik var. Zaten çoğu böyle hikayede bu kitabın dışında da hep bu şeyden ilgisizlik falan filan derler hep. Yani anne baba sadece para vermekle olmuyor. Aynen öyle bir durum. İşte annesinin babasının
nelerden şikayetçi o?
Efendim hocam?
Nelerden şikayetçi?
Yani nereden şikayetçi? Mesela saat gece 11.30 dışarı çıkmak istiyor. Dışarı çıkmak istiyor derken babası televizyon izliyor yatarak. İşte yani cipsler falan filan var. Ondan sonra işte Melisa'nın kapıdan dışarı çıkarken görüyor babası. Diyor ki Melissa nereye gidiyorsun? Arkadaşıma ders çalışmaya gidiyorum diyor. Oysa işte gittiği yeri bir tane adamla yatmaya gidiyorum desen de diyor. Sanki bana aynı cevap verecekmiş gibi hissettim o an diyor. Yani aynı şeyi hissettim diyor. Öyle umursamaz ki o televizyon izliyor. Ben ne desem ama evet evet diyecek diyor. İşte ilgisizlik derken bu. Annesinin ilgisizliği, yani annesi ayda bir defa falan sadece sorduğu şey Melissa sadece dersleri dışında bir şeyle ilgilenmiyor. Derslerinde zaten o kadar sıklıkla takip ettiği falan da yok yani. Öyle sormuş olmak için soruyor. İlgisizlik derken bu. Bütün şeylerin başında yani bütün olaylar devam ederken böyle zaten anlattığı şeyler ya bu etrafında bu konuları işliyor kitapta ama anlattığı şey cinsellik. İşte farklı farklı olaylar, farklı farklı yerler, farklı farklı insanlar. Buradaki bilinmezliğe diyor değişim de örnek verecek olursam mesela chatte mesela birisiyle konuşuyor. Ondan sonra chat'teki konuştuğu kişi 35 yaşında, Melissa 16 yaşında. Onun Sicilya'da oturduğunu öğreniyor. O Sicilya'da oturuyor. Ondan sonra 2 saat sonra randevu verip buluşabiliyor yani. Kendini o kadar böyle bir bilinmezliğe götüren bir insan. Ama böyle bu şeyleri yaşarken kendine aşık diyorum ya işte. İlk başta mesela dışarı çıkarken aynaya şöyle bir aynaya bakıyor. Ondan sonra eve geldiğinde aynaya baktığında ya daha doğrusu eve geldiğinde aynaya bakamıyor yani. O eski halini bir yandan da kaybetmediğini yani onu gördüğü zaman onu kaybettiğine inanacak. O yüzden o aynaya bile bakmak istemiyor. Bu olaylar devam ederken sürekli bahsettiği bir şey var. Beni diyor bu olaylardan diyor bir tek aşık olursam kurtulurum diyor yani. Ben aslında aradığım şey gerçek aşk diyor yani. O zaten karşısına çıkan insanların hepsi ondan faydalanmak için insanlar hep yaşça büyük, yaşça büyük olmayanlar da var. Onlar da ama yani çok uç noktalarda şeyler yapıyorlar. Uç noktalarda şeyler yaşıyorlar. Yani arkadaşları da uç noktalarda yaşayan insanlar. Daha doğrusu o tanıştığı. En sonunda işte kitabın en sonunda gerçek aşkı buluyor. Yani gerçek aşkı bulduğuna inanıyor. Ondan sonra mesela orada benim çok ilgimi çeken bir şey var. Bu gerçek aşkı bulduğunu düşündüğü erkek Melissa ona diyor ki yani hiç beklemediği bir erkek tipi olduğu için daha doğrusu onu arıyor ama etrafında öyle bir insan olacağını da yani tahmin etmiyor o kadar insanlardan sonra. İşte Melissa ona diyor sen benim her şeyimsin diyor. İşte oradaki aşık olan erkek de diyor ki ben işte senin her şeyin olmak istemiyorum diyor. Sen diyor işte Aklı başında bir insan olduğunu, senin aklı başında bir insan olduğunu biliyorum diyor. Ben senin diyor her şeyin olursam diyor. Yani bu benim istediğim bir şey değil diyor yani. Sen diyor kendi başına bir bireysin diyor. İşte Melissa da bundan bayağı etkilenmiş ve zaten onu tamamen aşık olduktan sonra söylüyor onu. İşte kitabın sonunda aşkı buldu, aşkı buluyor. İşte cinselliğin etrafında değişik konular işlenmiş. Böyle bir kitap. Sorusu olan varsa
Tamam. Pozisyonlara.
efendim?
Var
Okuyan başka yok mu ya?
Ben de okudum.
<laughs> Yavrum benim.
Bir ara liseler arasında yaygındı geçen senelerde. Evet, sorumuz yok.
Alper soru sorun.
Hocam Murat yok herhalde.
Hocam şey tavsiye ediyor musunuz falan diyorsanız yani ben anlattım. Farklı bir şey bulacaklarına inanmıyorum. Yani sadece ya bir de şey internette falan da gezindiğim zaman şeyi gördüm. Bu kitapla ilgili yorumlarda şey var. Yani bunların hepsini yaşamış olabilir mi o yaştaki bir insan? Yani bütün tartışma bundan ibaret yani. Kitabın üstünde zaten dilinden falan bahsedilmeyecek kitap günlük sonuçta. İşte bahsedilen şey bunları yaşamış olabilir mi yoksa bunlar fantezi mi?
Fantezi olan taraftar da olabilir tabii.
Ya bence de
Eğer tamamen okumadım ben ama çok okuyanlar
Hocam Sicilya'da yaşanmış olabilir, ben biliyorum.
yani fakat tamamen kurgusal da olabilir. Başlangıçta yaşantıdan çıkar. Yayınlanırken daha güzelleştirilmiş de olabilir yani. İkisi de olabilir. Yanlış alalım o zaman.
Kitabın adı neden yüz fırçalandı?
Soru sordum. Kitabın adı neden?
Yüz fırçalandı.
Yani bu daha çok yazdığı günlükler geceliğin falan böyle saatleri yazmış ama günlüğün yanında geceliğin. Belki ondandır ama öyle bir açıklama yok yani. Ben tahmin ettiğim kadarıyla yani yatmadan önce yüz fırça darbesi derken ya, efendim?
Var aklınızda bir anlamı. Var mı?
Ben söyledim hocam bunu cevabı.
Ben bilmiyorum.
Ne?
Ne?
Her gün yatmadan önce saçını 100 kere fırçalıyor.
Ha doğru hatırladım evet.
Kitabın orada bir ayrıntı var.
Evet.
Yani her şeyden aranacağını düşünüyorum.
Evet hatırladım.
Yani her şeyden arandığını, aranacağını düşünüyorum.
Kim bilir nasıl okudun?
Tamam.
Melisa'ya vermek istediğim bir mesaj var mı?
Yok.